Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler sizler için. Yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel yepyeni harika fotoğraflar, kareler, özel sahnelerinden, aşk dolu paylaşımlarından sizler için hazırlayıp kanalımda yayınlıyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.